Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oldukça pratik bir salata tarifim var sizlere. Havuçlu, kabaklı tarator yapacağız. Hızlıca sizleri bekletmeden yapımını anlatmaya başlıyorum. Bir tane kabak ve bir tane havuca ihtiyacımız olacak. Güzelce yıkadıktan ve kabuklarını soyduktan sonra rendenin büyük bölümünde güzelce rendeleyelim. Vermiş olduğum bu ölçülerden toplamda 4 ila 6 kişilik tarator çıkacak arkadaşlar. Güzelce rendelemiş olduğumuz sebzeleri uygun yapışmaz bir tavaya alalım. Gördüğünüz gibi hiçbir işlem uygulamadan direkt sebzeleri yapışmaz bir tavaya alıyorum. Şimdi artık devamlı karıştırarak orta ateşte sotelemeye başlayabiliriz. Sebzelerimiz ilk canlılığını yitirdikten sonra bir tuzlukla yaklaşık bir çay kaşığı kadar da tuz serpiştirelim ve yine karıştırarak kavurmaya devam edelim. Yeteri kadar kavruldu benim sebzelerim. Şimdi artık ateşten indirerek soğumaya bırakabilirim. Havuç ve kabağımız sotelendikten sonra bir kenarda dinlenirken biz de yoğurtlu malzemelerini hazırlayalım. Bunun için suyu alınmış, isterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Ben normal yoğurt kullandım. 2 su bardağı yoğurda toplamda şöyle yarım su bardağı kadar da mayonez ekleyelim. 2 küçük diş de sarımsak rendeleyelim. Havuç ve kabağa yetecek oranda tuz attığımız için şimdi de yoğurda yetecek kadar çok az çay kaşığının ucuyla tuz ilavesi yapalım ve bütün bu karışımı güzelce bir çırpalım. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam aldı. Şimdi artık içerisine soğumuş ve dinlenmiş olan havuç ve kabağı alalım.
Arzuya göre yine ince kıyılmış bir tutam da dereotu ekleyelim. Eğer istemezseniz kullanmaya da bilirsiniz. Şimdi tüm bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Her türlü sofralara yakışacak, tüm yemeklerle uyum sağlayacak olan bu şahane salata tarifimi şiddetle denemenizi öneririm. Denedikten sonra da lütfen yine fikir ve görüşlerinizi yorum kısmından bana yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi salatamız artık servise hazır. Hemen servis tabağına alıyorum. Bundan sonraki salata tarifim hangi lezzete gelsin isterseniz yorum kısmından bunu bana yazabilirsiniz. Ben de mutlaka yorumlarınızı okuyarak değerlendirmeye alacağım arkadaşlar. Artık servise hazırlamış olduğumuz güzel tarator eşliğinde sizlere veda ediyorum. Daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.